Veysel, hayır derse ne yapacak acaba?
Merve buraya gözü kapalı bir şekilde gelecek. Bakalım nasıl tepki verecek. Selamlar, hep birlikte daha beraberiz. Bugün şu anda Aytepe Park'tayız arkadaşlar. Kocaeli, Adapazarı, Yalova taraflarında çok güzel bir yerdeyiz. Ve başlıktan da gördüğünüz üzere bir arkadaşımı bugün evlendiriyoruz. Çok güzel bir evlenme teklifi ve burada çok güzel bir vlogla karşınızda olacağım. Arkadaşımı aşağı yukarı biliyorsunuzdur. Merve Kutlu. Merve evleniyor ve bu durum beni çok heyecanlandırıyor. Bilmiyorum sizde oluyor ama ben ne zaman bir arkadaşım evlense gerçekten çok heyecanlanıyorum ve duygusala bağlıyorum. Geçen gün başka bir arkadaşımın daha bir de benimle işte ortaokulda arkadaşım evleneceğini duydum ve böyle dokunsalar ağlayacaktım. Sanki ben evleniyorum. Tipe bak. <laughs> Bilmiyorum siz ne hissederdiniz? Yorumlarda da belirtin mutlaka ama bugün de aynı şekilde çok duygusalım. Veysel'le evleniyorlar ve Veysel <laughs> böyle bakıyorum Veysel'e, ulan bir arkadaşım daha gidiyor. <laughs> Çok acayip hissediyorum. Şimdi onların yanına gideceğiz. Hazırlık yapıyorlar. Merve ile Elif daha gelmedi. Birlikte geliyorlar. Ben buraya motorla geldim. Şimdi birlikte hazırlık alanına geçelim bir bakalım neler yapıyorlar. Şu an yanımda çok tatlı bir takipçim var. Burak var. Burak'cığım nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de teşekkür ederim. Duyduğuma göre sen de vücut değişimine girmişsin.
Evet.
Böyle sağlıklı bir yaşama adım atmışsın. Ne hissediyorsun? Nasıl gidiyor?
E, çok güzel gidiyor.
Hayat daha güzel mi?
Evet.
Valla.
Tabii ki de.
Zorluyor mu seni?
Zorluyor da işte daha da güzel gidiyor yani.
He. Benim videomu izledin mi? Sana bir katkı sağladı mı?
Evet, izledim. Tabii ki.
Valla. O zaman çok mutlu olurum. Ya böyle var ya, çektiğim bir video senin bir işine yaradıysa gerçekten amacıma ve hedefime, hayalime ulaşmışımdır. Gerçekten işe yaradıysa çok mutlu olurum.
Teşekkür ederim.
Hedefin ne peki?
Hedefim fit bir vücuda sahip olmak.
Fit bir vücuda sahip olmak. Şu an kaç kilosun?
yüz kırklarda bir şey.
Bir ay önce kaçtın?
Bir ay olmadı, bir hafta, iki hafta oldu.
İki hafta oldu. Kaç?
Evet, dokuz kilo verdim iki hafta.
İki haftada dokuz kilo mu verdin?
Evet.
Seni gerçekten tebrik ederim Çak. Sen var ya harikasın.
Teşekkür ederim.
Dur olmadı bir tane daha. <laughs> Sen var ya mükemmelsin. Ne kadar süre içerisinde hedefine ulaşacaksın?
Ee, yedi sekiz ayda.
yedi sekiz ayda.
Evet.
Hedef kaç kilo?
İki basamaklara düşmek ilk başta.
Hadi bakalım. Ya seni var ya gerçekten çok tebrik ederim. Senin adına gerçekten çok mutlu oldum. İnşallah en sıkıntısız, en sağlıklı şekilde buna ulaşırsın.
İnşallah.
Var mı benden iyisi?
Yok, teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Sana yolunda başarılar diliyorum.
Görüşürüz.
Burada birlikte antrenman yaparız. Tamam. <laughs> Ya Allah çok mutlu oldum. <laughs> Hedefime ulaşmışım. Bakın buradaki hazırlığa bakın. Veysel günün adamı. <laughs> Abi bana değil, bana değil.
Hareket.
<laughs>
<laughs>
Abi Merve ile Mervan benziyor biraz, anlıyorum ama. <laughs> Nasıl hissediyorsun abi?
Abi iyi, güzel yağmur geçti çok şükür.
Aynen. Az önce burada yağmur yağıyordu, biraz tatsızdı.
Hem de sisli yağmur, böyle efsane bir yağmurdu yani böyle.
Aynen. Burada bayağı yükseğiz yani.
Direkt bulut geldi.
Bulutlar içimizden geçiyor burada.
Aynen.
Heyecan yok mu ya?
Var abi, yüzüğü aldığımdan beri var. Ama Merve bu sabah işte bir şeyleri anlamaya şey yaptığı için.
Vallahi. E, Merve, Merve var ya cin cin böyle ondan saklamak için çok çaba sarf ettik. Ona rağmen anladı herhalde.
Ya insan anlamıyormuş gibi yapar.
Ya.
Yani hani şaşır, şey yap yani.
Olsun olsun. Ben biraz duygusalım, bir arkadaşım daha yuvadan ayrılıyor.
<laughs> Bir arkadaşım daha artık evleniyor.
Bakarsın komşu.
Ya komşu olsak mükemmel olur.
Bakarsın komşu olur mesela efsane.
Mer- Merve bayağı sinirlenirdi bence. <laughs> Ama inşallah yani. İnşallah sizin için her şeyin hayırlısı olur. Veysel, meraktan soruyorum, ne giyeceksin?
Yok ben böyle sen sen devam et. Böyle.
Böyle mi?
Bir şey mi giymem
<laughs>
Ben de merak ettim.
gerekiyordu?
Sırf sen artık giyinmen lazım bu arada.
Aha.
Yok be abi daha.
Giyinmen lazım artık oğlum. Bir de kıyafet seçeceğim, bir sürü dolap getirdim dedi.
Ya üç tane beş tane pantolon ne var? Erkeğin giyinmesi beş dakika abi ya.
Hadi belki beğenmeyeceğiz.
Tamam bir şey olmaz, giyiniriz. Şunları bir halledelim.
Bak bunlar hep Merve'ye gidiyor bak. Merve...
Evet, Merve bunları izleyecek. <laughs>
Beni böyle sevdi yalnız.
Merve farkındaysan ben yardım için buradayım. <laughs> Sadece video çekiyorum ama olsun. <laughs> Aycan nasıl gidiyor?
Kokuyor bu.
Ne, ne kokuyor?
Bunu yakayım mı şimdi ben? Oğlum çok kötü.
Kokluyor mu?
Hocam yakıyor muyuz bunları şimdi?
Oo, ne kokuyor lan bu? Buket seninle de konuşalım.
Buyurun. Ben ya benim konuşacak hiçbir şeyim yok. Ben çok gerginim. Ben Veysel'den daha çok heyecanlıyım, biliyor musun?
Evet ya, bak Buket de benim gibi hissediyor.
Evet, Veysel'i diyorum heyecanlı mısın diyor.
Gerçekten çok heyecanlıyız.
Hayır.
Bir mesajım var.
Ha.
Arkadaşlar söz istiyorum. Evlenmeyin. Okey miyiz?
Evet! Evet işte bu.
Evlenmiyoruz. Bu yok.
Binlerce otuzdan sonra düşüneceğiz. otuzdan sonra.
kırk beş ben o zaman ölürüm.
<laughs>
Sağ ol sev- sevgilim, teşekkür ederim. Hayatım sağ ol.
Bakın buraya çok güzel şeyler hazırlamışlar bu şekilde. Burada da Marry Me yazıyor. Vay be, duygusal adam lan. Romantik adam Veysel.
Serhat çakmağın sende mi?
Ben acaba evlilik teklifinde ne yapacağım? <laughs> Evlilik teklifinde ben şey planlıyorum. Bakın aklımda şöyle bir şey var. Paraşüt eğitimi almak istiyorum ilk öncelikle. Paraşüt pilotu olmak istiyorum. Paraşüt pilotunda o zaman hayatımda kim olur kim bilir tabii. Evleneceğim insan hayırlı bir insan olursa inşallah. Ve benimle böyle aksiyon şeyleri yapabilecekse ee, onunla birlikte böyle tandem skydiving yaparken havada serbest düşüşte ona böyle bir anda, şimdi hani birbirinize bağlısınız ya, böyle önümde olacak ve ona bir anda böyle yüzük uzatacağım. Of. Nasıl iyi fikir değil mi? Sakın çalmayın ya, bunu ben yapacağım. Benim fikirlerimi çalmayı bırakın. <laughs> Orijinal bir fikirmiş gibi paylaşırsınız. Bakın eğer sağda solda böyle bir şey görürseniz mutlaka deyin ki bu Mervan'ın fikri, bunu çalmışsınız. Beni savunun. Beni her yerde savunun.
Hocam gel şu çerçevenin oraya. Gel gel. Senin çerçevenin arkasında çekelim. Şimdi fotoğraf olmanı istiyorum senden, tamam mı? Şimdi eğil birazcık. Hayır. Öyle ne biçim tablo bu? İn aşağı.
<laughs> Ne biçim tablo bu?
Eğil. Eğil. İn aşağı.
<laughs>
Tamam.
Tabloyu kaldır.
Bir şey.
Kıvanç Tatlıtuğ gibi mikrofonu kaldırıyordu ya.
Ha süpersin.
Mona Lisa istiyorum.
Şimdi gül gül ama gülme bak.
Yani suratının yarısı gülsün yarısı gülmesin.
Ha, şimdi o zaman çığlık tablosunu yap.
Tutuyor tabela tut.
Hadi.
<laughs>
Tamam, hala iş var, alabiliriz. Tamam, evliysen teklif ediyorsun. Hadi. Giyin hadi.
Abi sağlam dur.
Çerçeveleri kırmayın.
Şey yapıyor muyuz derin?
Heh.
Evlilik teklifinden sonra onu böyle tekme tokat dövüyor muyuz?
Tabii canım direkt.
Abi o düğünden sonra.
<laughs> Ha öyle miydi ya? <laughs> Hadi ben de artık kamerayı kapatıp yardıma gidiyorum.
Altıma sıçıyorum, altıma sıçıyorum.
Geldi geldi geldi. Neyse, heyecanlı mısın?
Oğlum bak. Şuraya doğdum falan denir.
Biz ooo yapacağız. <laughs>
Veysel, hayır derse ne yapacak acaba? <laughs> Bunu hiç düşünmemiştim.
Şakası bile kötü.
Veysel.
Şakası bile çok kötü. Merve buraya gözü kapalı bir şekilde gelecek. Bakalım nasıl tepki verecek.
Şimdi sana bir soru.
Ya.
Neredesin?
Dağın, dağın tepesindeyim.
Dağın tepesi mantıklı <laughs> aslında.
Ne, mesire alanı mı, kafe mi? Şey, e, dur, neydi onun adı? Aa, unuttum şey şey, bu spor yapılan şeyler var ya, merkezler. Öyle bir yerde miyiz? Neredesin Elif sen? Elif?
Şimdi <laughs> sırası mı? Aduket.
Değil abi.
Seni çok seviyorum. Ve bir ömür boyu beraber olmak istiyorum. Benimle evlenir misin?
Birlikte cevap verebilir miyiz?
İstediğini yapabilirsin şu an.
Beraber söyleyelim, tamam mı? Ay, sizinle beraber.
Bravo!
Bravo! Bravo!
Çok saçmasınız ya.
Ya ben niye bu kadar heyecanlandım?
Ben ağlayacağım. <laughs> Ben galiba ağlayacağım. <laughs> Bravo!
Çok, çok saçmasınız ya. Size inanmıyorum. Hayır sen de.
Evet, sen ne hissediyorsun?
İyi abi, güzel. Heyecanlandım.
Heyecanlandın mı gerçekten valla?
Vallahi heyecan. Erkeklerde böyle oluyormuş. Yani öncesinde kızlar titriyordu ya, ben son bir on beş saniye.
Ee, öyle mi? Aynen, sen bayağı sakindin çünkü.
İşte göstermiyorum.
<laughs> Abi, tam bir aslan vurucu işte bu.
Bayağı heyecan vardı.
Aslan gücü. Seni seni tebrik ediyorum.
Çaktırmayın.
Hayırlı olsun.
Yumruk yapacaksın zannettim.
O da olur. <laughs>
Söyleyeceğim. Arkadaşlar bugünün bütün organizatörü Elif Yalçın'dır. Ben ona bir alkış.
Bravo!
Teşekkür ederim artık. Çok teşekkür ederim. Ya ben de çekiyorum. Ya. Ama böyle bir şey organize etmiyorum.
Kime sarılmadım ben?
Gel.
<laughs> Ya teşekkür ederim geldiğiniz.
Ya. Hayırlı olsun canım benim. <laughs>
Ya siz gerçekten ruh hastası falansınız ya.
İnşallah hani o isimlenmiş
Oha. Bu deneyebilir miyim?
Ne?
Metin kapanır, sakın deneme. Ne? Sakın deneme.
Öyle mi?
Metin kapanır, evet.
Ben bütün arkadaşlarımınkini denedim ve şu an evleniyorum.
Ya.
O yüzden
Oo!
O zaman, o zaman çıkar.
Bir dakika, sekiz yıl sürdü yalnız evlenmemiz o yüzden.
yavaş takma, hızlıca tak.
Bakayım bir. Çantada. Baksana. Evet, evet, evet.
Aa.
Geliyor.
Biraz daha salla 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 salla
Salla salla.
Daha ne kadar?
çakamazdık silikon hadi. Hadi al. Hoppa!
Oha! <laughs> Oha!
Kafandan akıyor.
Kafamda, kafamda şampanya var.
Şöyle şişeler. üç, iki, bir. Tamam.
Hey, şimdi güzel bir gün geçirdik. Akşam oldu ve antrenmana geldim. Her zaman olduğu gibi antrenmanlarımı aksatmamaya devam ediyorum. Şimdi bugün normalde sırt günümde ancak omuz yapmaya karar verdim ve omuza girdim. Burada güzel bir tatlı bir spor salonu var bakın. Biraz karanlık çıkıyor olabilir ama güzel. Ahşapta olan her şeyi çok severim. <laughs> Şimdi antrenmanımızı yapalım bakalım. Selamlar. Yeni bir gündeyiz. Çok güzel bir sabahtayız. Sabahleyin erkenden kalktık. Güzel bir doğa yürüyüşü yaptık beş kilometrelik. Arkasından köy, güzel bir köy kahvaltısı ve şimdi de gördüğünüz bu iki araçla, harika arazi araçlarıyla offroad'a çıkacağız ve bayağı zorlu yollardan geçeceğiz. Önümde de gördüğünüz üzere mükemmel bir manzara var. Harika ötesi bir manzara değil mi? Aa, hareket etmeye başladılar. Lan beni bekleyin. Beni, beni, beni almadınız. <laughs> Beni alın, beni alın. <laughs> Beni almadan gitmeyin.
Seni almadan gitmeyiz asla.
Mervan onlara kalsaydı seni bırakıyorlardı orada bak.
Evet ya.
İşte bak biz böyle sadık insanlarız.
<laughs> Şimdi çok güzel bir arazi yolculuğu yapacağız. Of, heyecanlandım. Sabahki doğa yürüyüşünü de videoya çekmedim açıkçası. Zaten kısa beş kilometrelik güzel bir yürüyüştü. Dedim ki birazcık doğayla iç içe kalalım. Ama bu güzel macerayı sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi müsait bir alanda inşallah sürecek miyiz biz de?
Tabii ki. <laughs>
Vay, siz bayağı var ya, size çok yakışmış ya.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
<laughs> Ne kaç yıldır yapıyorsunuz?
Ben on iki yıldır aslında bu pick-up, tabii tabii pick-up sektörünün içerisindeyim ama son bir yıldır bu offroad'a merak saldım.
on iki yıldır.
Bu arabayı da birazcık kendime göre dönüştürünce daha çok keyif almaya başladım açıkçası.
Bu, bu şu an böyle özel custom değil mi, modifiyeli?
Evet evet.
Bayağı zaten böyle burada Apple CarPlay'ler falan da görüyoruz. Güzel bir ayar çekilmiş belli.
Bu aracın tabii yeni yüzü zaten. Yeni modeli, yeni kasası. Oldukça keyifli bir araç.
Şimdiden sallantılar başladı. Burada süspansiyon değişimi var mı bu arada bu araçta?
Var.
Var değil mi?
Evet evet.
Daha yükseltildi mi? Ne oldu?
Yaklaşık on beş santimetre yükseltildi bu araç.
Hmm.
Aha gel.
<laughs> Önden bağırıyorlar bize.
Gayet iyiyiz biz arkada. Problem yok.
Bak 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 nasıl gidiyorlar bak. Kamerayı sabit tutmak çok zor arkadaşlar. Sallantılı görüntü için özür dilerim. Aa! <laughs> Bakalım size güzel görüntüler sunacağım şimdi.
Yes.
Aracın süspansiyon zıplama şeyi çok acayip. Arabada tık yok, süspansiyonlar böyle böyle oynuyor. Çok iyi ya.
Vitesini dört çarpı dörde almayı unutma, tamam mı?
Şu an gerek yok ki, var mı?
Parkura gireceğiz şimdi.
Alıyorum.
Ben şimdi dört çarpı birde çıkacağım için biraz kaptıracağım. Çok yakınımdan geçme, tamam mı?
Tamam, takipteyim.
Nasıl böyle vuruyoruz var ya, sallanıyoruz. Bu dallardan falan araba çizilmiyor mu ya?
Tabii ki çiziliyor, çizilmez mi?
Çiziliyor değil mi? Sürekli buna
Her gün yara, her gün yara araçta.
ne yapmak gerekiyor peki? Bunun çözümü yok mu?
Ee, pastacıyla e, çok fazla tabii hasar vermemeye çalışıyoruz arabaya ama bunlar tabii arazi için yapılan araçlar. Biraz da gülü seven dikenine katlanır.
Ee, aynen. Oo.
Geçen çıktığımızda çok fazla yağmur vardı.
He.
Ee, araçlar tabii çıkmakta çok zorlandı. Çamurun içerisine girdik vesaire. Ama tabii araçlarımız çıkmadı, çıktı o parkurdan da. Gayet keyifliydi.
Çam
Biraz daha keşke çamur yağmur olsaydı isterdim açıkçası.
He. Çamura saplandığınız zaman ne yapıyorsunuz?
Aracımda vinç var. Diğer öndeki arabada da vinç var. Zaten tam donanımlı yani şu anda araçta arazide hiçbir şekilde kalmayacağınız şekilde donanımlı hale geldi. Yine arkada kar küreklerim var.
Ben bir ara böyle e, pick-up tarzı araçlara çok merak saldım, işte Amarok, Ranger vesaire.
Hı hı.
Ama sonra İstanbul ya zaten biz böyle şeye çıkamayız ki. Hoş yan, evimin yanında da orman var ama değmez dedim yani almaya. Normal bir araçla devam edilebilir yani.
Aslında şöyle, bunun keyfi çok başka. Yani bir pick-up'a binmek inanılmaz bir zevk.
Tabii.
Ama bir kere kullanmanız lazım ki kullanacaksınız, deneyimleyeceksiniz.
Ya, ya eyvah, damardan gene motor gibi alırsam bu zehri hastalığı yandık yani.
Çok yaklaşma bak.
dört çarpı dört diferans.
Sonra tampon parası ödemek zorunda kalıyorsun.
Benim öyle bir
<laughs> Allah açıkçası şu böyle dalların içinden geçince birazcık üzülmüyor değilim. Sanki can, kendi arabamın böyle çizikleri oluşuyormuş gibi hissediyorum. Canım acıyor. <laughs> Üzülüyorum. <laughs> Oo.
Vallahi çekiyor. Ben bir şey yapmıyorum. Devam devam, sen çekiyorsun.
Araba gelmeye devam ediyor.
Hadi.
Sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Artık ben gördüğünüz üzere hazırlandım. Birazdan motoruma bineceğim ve İstanbul'a doğru yola çıkacağım. Gerçekten çok keyifli bir vakit geçirdik burada. Doğayla baş başaydık ve bu durum beni gerçekten çok mutlu etti. Deşarj oldum. Ve arkadaşımın, yakın arkadaşlarımdan birisinin daha böyle özel gününde yanım ol-, yanında olduğum için de gerçekten çok mutluyum. Teşekkür ediyorum buradan da onları beni çağırdığı için. Çok mutlu oldum çünkü. Onların adına da çok mutluyum tekrardan. Size de inşallah güzel vakit geçirmenizi sağlamışımdır. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlarımın YouTube kanallarını ve sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. <laughs> Yoruldum. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. GoPro aldığım zaman inşallah motor videolarında da güzel vlog görüntüleri çekeceğim size. GoPro'm yok şu an, kaskıma takabileceğim bir aparat yok daha doğrusu. Öyle onun da soranlar var. Motovlog isteyenler var. Onu da buradan söylemiş olayım. Hepinizi öpüyorum. Ellerim kirli çünkü zincirimi aldım. <laughs> Hoşçakalın.